Olan 2536 sokaktaki su birikintileri, bununla alakalı Sayın Belediye Başkanımız Avukat Abdurrahman Dursun geldiği günden beri yoğun bir çalışma içindeydi ekip arkadaşlarıyla beraber.
Karşıdayız. Tamam. Evet. Teşekkür ederiz. Gelin ön tarafa oturun çocuklar. Oturun. Evet.
Çok uzun yıllardır problem alanı olan mahallelerimizde bazı alanların su basmasına sebep olan hem sokak içerisinden hem de Selçuklu Bulvarı'ndan biraz sonra yaparız inşallah. Burada da bu kurbanların hatırına Allah razı olsun. Allah razı olsun. Burada bitiyoruz. Rabbim kazadan, beladan esirgesin inşallah. Evet, hayırlı mübarek olsun. Değerli başkanımıza teşekkür ediyoruz. Evet.
Bugün burada Sultangazi'nin kronik meselelerinden birisine de inşallah neşter vuruyoruz ve bu sorunu tarihe gömüyoruz. Nedir bu sorun? Şiddetli yağmurlarda, sağanak yağmurlarda Sultangazi Cebeci Mahallesi'nde belirli sokakları Selçuklu Bulvarı'ndan suların akması sebebiyle, sokak içlerinden suların akması sebebiyle sokak içerisindeki daireleri, bodrum katları, sokağı tamamen suların bastığı ne yazık ki bir görüntüyle karşı karşıyaydık. Bu ciddi bir meseleydi. Çok uzun yıllardır sorun olan bir konuydu. Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın talimatıyla, Ulaştırma Bakanımız Adil Karaismailoğlu'nun desteğiyle bu meseleyi inşallah çözüyoruz. Bu mesele şu şekilde çözülmüş olacak. Yaklaşık olarak 800 metre uzunluğunda, 1 kilometre uzunluğunda yatay delgi sistemiyle bir tünel açıyoruz. Çok özel bir çalışma olacak. Bu tüneli açtıktan sonra trafiğin akışına etki etmeden, insanların yürüyüşüne etki etmeden yatay delgiyle açılmış olan tüneller içerisine 2 metre çapında borular döşeyeceğiz. Ve bu borular öncelikle sıfır noktadan, suların başladığı sıfır noktadan başlayarak kuşaklama yolu dediğimiz yolun altından geçerek, Kuzey Marmara'da çeşitli alanların altından geçerek Ali Bey Barajı'na suları tahliye edeceğimiz bir sistem olacak. Bunu bitirdiğimizde ki bu süre yapmış olduğumuz sözleşmeye göre 4 aydır. 4 ay içerisinde bugün itibariyle 4 ay içerisinde bu meseleyi çözeceğiz ve inşallah bu bölgedeki halkımız, komşularımız artık rahat edecekler.
Su basması meselesini Sultangazi'nin gündeminden çıkartmış olacağız. Ben emeği olan bütün kardeşlerime, çalışma arkadaşlarıma, bakanlık yetkililerimize ve özellikle de Cumhurbaşkanımıza canı gönülden teşekkür ediyorum. Sultangazi'ye hayırlı olsun diyorum bu süreç.
İnşallah, inşallah. Devamı gelsin inşallah. Aydın abla gelin. İnşallah devamı gelsin. Çok kızdık, çok şey yaptık.
Annem orada, annem orada.
Gel, gel.